Merhaba arkadaşlar, TYT denemesi çözüyoruz. 3, 4, 5'ten 24. denememiz. Buyurun başlayalım. Birinci sorumuz. Evet, ezber bir soru. Yaygın adları sirke asidi, yemek sodası ve sönmüş kireç olarak bilinen bileşiklerin yapısında bulunan ortak elementler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Şimdi sirke asidi dediğimiz şey şu. CH3 COOH CO. Yemek sodası dedim. Kabartma tozudur. Sodyum bikarbonat. Sönmüş kireç kalsiyum hidroksittir. Bunları biliyor olmalıyız. Eğer içinden diyorsan ki ya ben bunu ezberleyecek miyim? Sınavın hepsi zaten ezber. Yani kimyanın hepsi ezber zaten. Bildiğin bilgileri oturup evet matematik, fizik, geometride düşünüp yorum yapıp bir şeyler çözüyor olabilirsin. Ama kusura bakma, kimya öyle değil. Kimya öyle değil. Bir eczaneden gidip ilacı hangi rafta olduğunu kodlaman gibi bir şeydir bu. Hangileri ortaktır diyor. Karbon ve hidrojen. Bakalım hepsinde karbon, hidrojen var. Karbon, hidrojen var. Karbon, pardon, hidrojen, oksijen. Ne karbon hidrojeni sayıyorum ben ya? Hidrojen, oksijen, hidrojen, oksijen, hidrojen, oksijen. A şıkkı doğru cevabım oldu. Sadece hidrojen değil. Karbon, burada karbon yok. Onun için bunu attım. Hidrojen, karbon. Karbon yok. Karbon olmadığını söyledik. Birinci sorumuz yani 8. sorumuz A seçeneği oldu. Buyurun soru 9'dayız. Periyodik sistemdeki elementlerin özellikleriyle ilgili aşağıdaki genellemelerden hangisi yanlıştır? 1 ve 2. Periyotta ilerliyorum. Grupta aşağı iniyorum. Elementlerin bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimi, elektronegatiflik bir yönünde artarken iki yönünde azalır, doğrudur. Elektronegatiflik sağa doğru artar, yukarı doğru artar. 8A'da yok. Atom yarıçapı bir yönünde azalırken evet sağa gittikçe azalır, iki yönünde artar. Çap nasıl değişiyordu hatırlayın. Şöyleydi çap veya hacim. Atom kütlesi bir iki yönünde artar, doğrudur. Birinci iyonlaşma enerjisi bir yönünde artarken iki yönünde azalır, doğru. Elektron ilgisi 1 ve 2 yönünde artar, yanlış. Elektron ilgisi sağa doğru artar. Ancak aşağı doğru ne yapar? Azalır. Elektron ilgisi. Ne fark var elektron ilgisi elektronegatifliğin? Biri enerjidir. Buradaki enerjidir. Elektron aldığında açığa çıkan enerji. Öbürü bir özelliktir. Yani bağ elektronlarını çekme gücünden bahsediyorum. 9. sorumun doğru cevabı E seçeneği oldu. Buyurun ondan bahsedelim. Baş grup elementleri ne demek baş grup? A grubu. A grubu olacak. Veya bazen buna ne diyorlar? Ana grup elementi.
B'ler içinde yan grup. X, Y, Z elementlerinin oluşturduğu X, Y, Y, Z2 bileşiklerine ait Lewis gösterim. Ya şu artı eksi görüyorsun ya. Sana diyorum sana. Artı eksi gördün ya. O zaman sen ne diyeceksin buna? İyonik bağlı bu. Burada artı eksi olmadığına bu da nedir? Kovalenttir. O zaman X, Y, Z'ye baktığım zaman X, Y, Z. Şimdi Y ile Z kovalent olduğuna göre ikisi de ametaldir. Bu da ametal. Bu da ametal. O zaman X'e ne kaldı? Metal kaldı. Bir kere bunu iyi yakalamalısın. Kim metal, kim ametal. Bunu yakaladığını varsayalım. Hatta Z için bir şey söyleyeyim. Z dediğim şey hidrojen gibi bir şeydir. Çünkü bir bağ yapmış ve noktası kalmamış. X dediğim şey 2A'da, Y dediğim şey 6A'da olacak. Yani Y'yi oksijen gibi de düşünebilirsin. Z'yi hidrojen gibi düşündük. Hangisi yanlıştır diyor. Hadi bakalım. X, Y iyonik bağlı, Y, Z2 kovalent bağlıdır. Buna zaten doğru dedik. Y elementi periyodik sistemin 16. grubunda bulunur diyor. 6A dediğim şey zaten 16. gruptur. Doğrudur. X elementi oda sıcaklığında ısı ve elektriği iletir. X metal olduğu için ısı ve elektriği iletir. Aynı şartlarda YZ2 bileşiğinin kaynak ısısı XY'den daha yüksektir. Patladı. XY dediğim şey neydi? İyonikti. İyonik bağlı bileşiklerin erime kaynama noktaları kovalent bağlara göre çok daha yüksektir. XY arasında iyonik bağlı yapı oluşur. Doğru dedik buna zaten. Bence şu şıkka dikkat etmenizde yarar var. Organik anorganik maddelerin özellikleri diye de geçer. İyonik bağlı bileşiklerin özellikleri diye de geçer 9. sınıfta. 11'e bakıyoruz. Yüzey alanları S2S. Şurada göstermiş bana bunları. Aynı ortamda bulunan şekildeki kaplarda eşit seviyede saf halde X, Y sıvıları bulunmaktadır. Buharlaşma hızları aynı olduğuna göre hangilerinin doğru olması beklenir? Buharlaşma hızı aynıysa ya bu daha geniş. Buna göre bakalım ne diyor? Sıcaklıkları aynı ise Y tanecikleri arası çekim kuvveti X taneciklerinden daha fazladır. Evet, bir doğru oldu çünkü buradaki çekim daha büyük olacak ki şuradan bahsediyorum. Çekim daha büyük olacak ki bu genişlikle aradaki o farkı kapatsın. Geniş olduğu için eğer çekimleri aynı olsaydı bu çok daha hızlı buharlaşacaktı. Sıvılar aynı ise Y'nin sıcaklığı X'inkinden daha yüksektir. Hayır. X'inki daha yüksek olacak ki daha aradaki farkı kapatabilsin. Sıcaklıkları aynı ise X'in buhar basıncı Y'ninkinden daha fazladır. Doğru. Buhar basıncının daha fazla olması bunun daha uçucu olduğunu söyler bana. 11. soru için doğru cevabım C şıkkı oldu. Biraz sözel olduğu için kendiniz biraz irdelemelisiniz.
12'ye bakıyorum. Yani bu tarz sorulara bence biraz dikkat edin. Nötrleşme sorusu çıktığında asit baz bir ünite 10. sınıfta. Aşağıda gösterilen bakır metalinden yapılmış bir kapta, metalim ne bu? Neyden yapılmış? Bakırdan yapılmış. HCl sulu çözeltisinde magnezyum metali daldırılıyor. Hangisi yanlıştır? Şimdi ben şunu biliyorum. Bu yarı soy metalleri ezbere biliyor olmalıyım. Yarı soy metal. Ve bu yarı soy metal HCl ile tepkime vermez. Aktifliği yeterli değil. Ancak magnezyum HCl ile tepkime verir. Hidrojen gazı çıkartır. MgCl2. Bazen gençlerden şunu görüyorum. Ya bu tepkimeyi ben yazamıyorum. Ya işte mesela bu senin için bir fırsat. Bunu önce bir kodla. Niye? Magnezyum aktif olduğu için bu hidrojeni buradan kovdu. H2 gazı olarak çıkardı. Onun yerine geldi. Bu nasıl oluştu? Magnezyum artı 2 yüklüdür 2A'da. Klor eksi 1. Çaprazladım ben bunu. Ne yaptım? MgCl2 yaptım. Zamanla kapta aşınma olur. Yanlış. Kapta aşınma olur. Olmaz çünkü Cu pasif metaldir. Hadi diğerlerine bakalım. Çözeltideki hidrojen iyon sayısı zamanla azalır. Doğru. Hidrojen iyonları magnezyumdan dolayı H2'ye dönüştü. H2 gazı açığa çıkar. Söyledik. pH değeri zamanla artar. Hidrojen derişimi azalır. Hidrojenin azalması demek asitlik azalır. Asitlik azalırsa pH'im artar. Son çözelti elektrolittir. Doğru. Çünkü çözeltinin içinde magnezyum klorür tuzu oluştu. Tuz ne yapar? Elektrik akımını iletir. Güzel soruydu. Buyurun 13'e bakalım. Aşağıdaki karışımlardan hangisinin ayrılmasında karşısına verilen özellikten yararlanılmaz? Katı katı homojen. Bunu alaşım gibi düşünelim. Eğer bu bir alaşımsa erime noktasından faydalanırım. İş görür. Katı katı heterojen. Tanecik boyutu. Ya mesela manavda işte veya pirinçle taş. Pirinç taş. Tanecik boyutu yaparım. Ayıkla pirincin taşını demek. Sıvı sıvı homojen. Alkol su. Kaynama noktası zaten kullanıyoruz. Katı sıvı homojen. Tuz su. Yoğunluk. Bu soru işareti. Bu nedir? Basit damıtmadır. Bunun olması gereken şey basit damıtma. Katı sıvı heterojen. Su, katı sıvı kum. Tanecik boyutudur. Yaptığım şey süzmedir. Doğrudur. 13. soru doğru cevabı D seçeneği oldu. Buyurun 14'e bakalım. Bu parçaya göre parfüm ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Yani paragraf sorusu olmuş, ben söyleyeyim. Parfüm ile ilgili hangilerine ulaşılabilir? Parçaya göre.
Günlük hayatta kullanılan kozmetikler arasında yer alan parfüm, temel maddesi alkol olan doğal esans yağları, koku vericiler, benzaldehit, etanol, toluen gibi çeşitli kimyasallar içerebilen bir üründür. İçeriğinde bulunan benzaldehit akciğer ve göz tahrişine, etanol yorgunluk, görme bozukluğu ve uyuşukluklara neden olabilmektedir. Yapısında farklı kimyasallar bulunan karışım şeklinde hazırlanır. Evet, bundan bahsediyor zaten. Bakın burada alkol, esans yağları, koku verici, benzaldehit, etanol, toluen farklı maddeler var. İçeriğinde sağlık açısından zararlı kimyasallar bulunabilir. Göz tahrişine, akciğer ve göz, yorgunluk, görme bozukluğu var. Ambalaj etiketleri üzerinde tahriş edici, yani şu işarette bulunabilir. Zaten burada ne diyor? Tahrişine. İşaret tahriş edicidir. 1, 2, 3 olacaktır. 14. soru için doğru cevabım. Evet, teşekkür ederim. Bir sonraki